Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar videolarımız tam gaz devam edecek. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu videoda özellikle yüksek kilometre yapmış araçlarımızın, Hyundai Blue araçlarımızın ve diğer bütün dizel araçların, özellikle dizel araçların kurum temizliği hakkında bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar piyasada farklı bir şekilde, farklı detaylarla, farklı yöntemlerle kurum temizleme işlemleri yapılmaktadır. Biliyorsunuz dizel araçlar partikül filtresi ve EGR sistemiyle mazot yaktığı için, donatıldığı için kurum yapması, düşük devirlerde sürülmesi, şehir içi sürülmesi nedeniyle daha da yoğun bir kuruma girmesi söz konusu. Bu kurum ne zaman başlıyor araçlarda? Arkadaşlar genelde 100.000 kilometre üzeri araçlarda eğer hiç jenerasyon yapılmıyorsa, sürekli düşük devirde kullanılıyorsa motor arıza ışıklarıyla beraber daha önce EGR sistemiyle bahsettim. Biliyorsunuz şurada EGR valve var. Altından bir suyu, motor suyunu kullanan bir EGR soğutucu var. Gaz soğutucusu. EGR sistemi motora soğutulmuş gazın, yani egzoz gazını, soğukken sıkıntı yok ama sıcakken egzoz gazını harikulade bir şekilde motora boğaz kelebeğinin altından şuradan giriyor ve motora gönderiyor. Emme manifoldunun boğaz kelebeğinin motor bölümünün, motorun giriş kısmının komple kuruma maruz kalmasının sebebi EGR sistemidir.
Efendim?
Faydalı bir sistem mi? Kesinlikle değildir.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar bakın, EGR sisteminin ne olduğunu bilmeden motora sağlıklı olmasa mühendis koymazdı diye öyle bir tabir yok. Uluslararası emisyon denilince bu EGR sistemi konan bir şey. Temizlik dizel motorların açılmasını sağlıyor. Dizel motorların rahat hava almasını sağlıyor. Dizeller rahat hava alamazsa her yönüyle sıkıntı yapmaya, ışık özellikle sensörlerle donatılmış bu Euro motorlar sıkıntılar yapmaya başlayacaktır. Kurum temizlerken bakın arkadaşlar, şu boğaz kelebeğinden motora karbon verdirmeyin. Hani bu nanokarbonlar falan diyor. Boğaz kelebeğinden biz bir sıvı icat ettik. Şu boğaz kelebeğinden veriyoruz. Motor kendini temizliyor. Verdirmeyin. Sıkıntılar yaşarsınız. Acayip derecede sıkıntılar yaşarsınız. Soba borusunu düşünün. İçerisinde yüksek derecede kurum biriktiyse ve yapıştıysa, parçacık haline geldiyse o gönderilen sıvılar motor, yani 4 tane piston var. Onun üzerine binlerce devir çeviren pistonların üzerine kurumu basıyor. Normalde şöyle düşünün arkadaşlar. Yani o kuru mantıkla gidenler var. Ben onlara bir şey demiyorum. Yani bu ciddi bir konu ama yaptırmaya devam edin. Motorlar zaten 80-90 bin dediğimi yağ yapmaya başlıyor.
Karterin içinde bir dalga kıran, yağın dalga kıran mevcuttur. Yani krank, pistonları tutan o krank kolu yüz binlerce devire çıktığında, hani siz gazı köklüyorsunuz ya, 3000, 4000 devir, 5000 devir çevirtiyorsunuz ya. O yağ karterin içerisine sızıyor. Kartere sızan yağ tekrar kranka çarpmaması adına orada bir dalga kıran mevcuttur. Aynı onun gibi. Yani o mühendis onu çok güzel akıl etmiş. Yani krank o yüzlerce devirde yağa çarpmasın. Hani yüksekten suya düşen bir insan suyun beton etkisi yaptığını herkes bilir. Suya düşen bir 3-4 metreden düştüğünüzde, suya çarptığınızda acayip derecede bir yanık, yüzüstü düşerseniz veya sırt üstü düşerseniz acayip bir darbe almış olursunuz. Aynı oradan yola çıkmanızı istiyorum. Kesinlikle şu boğaz kelebeğinden buna nano temizleyicisi, o temizleyicisi, bu temizleyicisi vermeyin. Arkadaşlar verecekseniz bakın şu oksijen sensörünü söktürün, oradan verdirin. Ondan sonra gelelim şeye, asıl önemli mevzuya. Şu hava filtresini söküyorlar. Hava filtresini buradan nano temizleyici veriyorlar içeri. Tamam mı? Karbon temizleyici. Buradan giren hava, hadi diyelim burada pislik yok. Hadi diyelim burada pislik var. Turbonun kanatçaklarına 3000 devrede olduğu yerde gaza basıyorlar. Turbonun o binlerce devirde dönerken bunun içerisindeki pisliği turboya gönderiyorlar. Turbo bu işlemden sonra ıslık çalmaya başlayabilir. Buradan geçtik. Bu nano temizleyicisi. Şimdi turbonun oradan EGR sistemine de bulaştığı için, hani bu temizlikleri buradan atıyoruz ya, hani buradan atıyoruz, boğaz kelebeğinden veriyoruz. Hani iyi temizlesin. Genelde boğaz kelebeğinden verilir. Buradan verilmez çünkü map sensör okuyamazsa arıza, araba motor arıza ışığına düşer. Ayrıca motor koruması başlar. 3000 devri de geçmez. Sıkıntı yaşatabilir motora. Siz bu EGR sistemindeki, bu EGR'deki acayip kurumları ileride temizlik yaparken göreceksiniz. Bu yığınla birikmiş soba borusu gibi olmuş kurumları, emme manifoldundaki kurumları motora bastığınızı düşünün. O pistonların üstünde karıncalanma oluşuyor. Yoğun bir kurum varsa arkadan da kara duman atıyorsun. Oo, temizleniyor diyoruz. Oo, işte o temizlenmenin arkası niye geliyor? Pistonların sekmanları sıkıştığında, tamam mı? Sekmanlara da bulaşırsa sibop yanması, sekman kırması veya yatak vurması, bu gibi olayların o anda da olabilir. Daha sonra 15, 10 bin, 20 bin kilometre yaptıktan sonra da başınıza gelebilir. Bunlardan uzak durun. Motorlarınızı ileriki aşamada zaten yani temizlettirin. Şu emme manifoldunu, EGR soğutucuyu Sökün, temizlettirin. Ayrıyeten bakın şu oksijen sensörünü söküyorsunuz ya, boğaz kelebeğinin altından EGR'yi sökmeniz lazım. Partikül kurumunu motora basıyorsunuz. Vermiş olduğu kimyasal emme manifoldundaki kurumu alıyor. Tamam mı? Alıyor. Doğruca bir daha motora veriyor. Bu işlemlerden sakının. Şu arabalarınızı manuel bir şekilde emme manifoldunu EGR'yi söktürün. Manuel bir şekilde temizlik yaptırın. Acayip derecede arızalar var. Çözülemeyen arızalar, sensör arızaları. Yani anlatılmayacak arızalar çıkıyor arkadaşlar. Yatak vurma sesleri zaten bu arabaya katkı sıkıntılı, bu teknolojilerden sonra sıkıntılar yapmaya başlıyor. Yani olmaması gereken yağ eksiltmeler başlıyor arkadaşlar, tamam mı? Çok sıkıntılı. Motorlara yüksek ısı göstermiş oluyorsunuz. Bunlardan uzak durun, benden size tavsiye arkadaşlar.